Çocukların ölüm nedenleri arasında ikinci sebep olan ishal bugünlerde yeniden artmaya başladı. Her yıl olduğu gibi yaz aylarıyla birlikte ishal vakalarında artışlar yaşandı. Uzmanlar özellikle aileleri uyardı. Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Eğitim Görevlisi Profesör Doktor Şanlay Şahin, bulaşıcı hastalıkların dünyada en önemli ölüm nedenlerini oluşturduğunu kaydetti.
Dünyamızda her yıl bir buçuk milyon çocuğun ishallerden dolayı öldüğünü görüyoruz. E, ve e, çocuklardaki ishal maalesef ki e, ölüm sıralamasına baktığımız zaman en sık görülen ikinci ölüm nedeni olarak halen önemini korumaya devam ediyor. E, son verilere göre de her çocuk yılda ortalama dört kez ishal atağı geçiriyor gerçekten ve yaz aylarında da bu oran çok ciddi manada artıyor. Ve ishal geçiren her on çocuktan birinin de hastaneye yatarak tedavi edilmesi gerekiyor. Peki ishal nasıl bulaşıyor? Tabii tuvaletten sonra el hijyeni gerçekten çok önemli. Bu kurallara uyulmaması, iyi yıkanmamış sebze ve meyveler, kontamine gıdalar ve kontamine suyun, iyi yıkanmamış, temiz olmayan suyun tüketilmesi sonucunda maalesef ki ishal bulaşıyor. Ee, ve bağırsaklarda biliyoruz ki suyun ve besinlerin emilimi sırasında mükemmel bir denge var. Bu dengenin bozulması da maalesef ki ishale yol açıyor. Peki risk faktörleri neler çocuklar için? Tabii prematüre bebekler daha hassas oldukları için ishale daha meyilliler. Anne sütüyle beslenmeyen bebekler maalesef ki e, ishale daha çok meyilliler. Anne sütünün ishalden koruyucu etkileri var. Yine biberon ve emzik kullanan çocuklar, tabii bunların hijyenine ve e, kaynatma koşullarına dikkat edilmediği için e, ve kreş gibi, okul gibi kalabalık ortamlarda olan çocuklar, e, seyahate gidenler, yakın zamanda antibiyotik kullanılmış olan çocuklarda pişmiş yiyeceklerin oda ısısında bekletilmesi yine ishale yol açıyor.
İshalleri üç şekilde sınıflandırdıklarını dile getiren Şahin, ishale bazı durumlarda kusmanın da eşlik ettiğine vurgu yaptı.
Ağızda kuruluk, göz kürelerinde çökme gibi belirtilere dikkat etmeliler. İdrar miktarı azalabilir yine. Bezde idrarın azaldığını fark edebilirler. Bu da çok önemli bir belirti ve bebeklerde kilo kaybının olduğunu biliyoruz. Bu tür durumlarda mutlaka bizlerin e, müdahale etmesi gerekir. Dalgınlık uyku hali hele bizim e, çocuk acilimizdir. Bu tür bir durumla e, karşı karşıya geliyorlarsa, kusma nedeniyle bebek beslenemiyor ve dalgınlık uyku hali gibi bir şey başladıysa mutlak surette en yakın çocuk acile başvurmaları gerekiyor. E, şunu e, belirtmek isterim ki en önemli tedavi öncelikle hastalığın hiç gelişmemesi, yani koruyucu önlemlerdir. Bu nedenle Ee, bazı dikkat etmemiz gereken şeyler var. Birincisi, en önemlisi, ilk altı ay sadece anne sütü almalı tüm çocuklar. İçme sularına lütfen dikkat ediniz.
Özellikle tuvaletten sonra el hijyenine ve tüketilen gıdaların temiz yıkanmış gıdalar olmasına lütfen dikkat ediniz. Ve e, enfeksiyonunu korumada e, etken olan rotavirüs ishallerinden bahsettik özellikle. Önümüzde yaz gerçekten. E, en önemli korunma aracı ve toplumsal bağışıklık için de aşılanmadır. O nedenle rotavirüs aşınızı mutlak surette yaptırmayı lütfen unutmayınız. Özellikle de bugün ishal için.